Herkese merhaba. Kocaeli Derince Safiport Limanı'ndayız. Neden buradayız? Çünkü Kocaeli ve Derince trafiğini çok rahatsız eden bir durum var. Gördüğünüz gibi çevremizde yüzlerce tır. Kocaeli trafiği artık bunu kaldırmıyor. Her gün her gün tır kazaları oluyor. Aynı zamanda Körfez'de en az 36 liman var ve bunlardan birisi Safiport. Safiport genişledikçe genişliyor. 400 dönümlük arazi almış ve yani denizde kendisine tahsis edilmiş, genişledikçe genişliyor ve Gölcük tarafında da Ford genişledikçe genişliyor, denizi dolduruyor. Bu tarafta Safiport genişledikçe genişliyor, denizi dolduruyor. Neredeyse Safiport'tan yüzerek Ford'a, Gölcük'e çok yakın bir sürede insanlar yüzerek bile ulaşacak. Bu olacak bir iş değil. Ve kaldırmıyor artık. Safiport'un oluşturduğu bu inanılmaz trafik görüyorsunuz. Her taraf bakın, her taraf tırla dolu, her taraf tırla dolu ve inanılmaz bir trafik var burada. Bunun sonunda ne oluyor? Her gün ama her gün D100'de tır kazaları yaşanıyor. Aynı zamanda Safiport'ta bir işletme ruhsatı var mı diye soruyoruz. İşletme ruhsatı var mı? Burada bu genişlemeyle ilgili gereken evrakların var mı Safiport diye soruyoruz. Bunu Çevre Bakanlığı'na da soruyoruz. Safiport'un işletme ruhsatı var mı? Nedir bu hal? Bu olacak bir iş mi? İnsana uygun bir iş mi? Şehre uygun bir iş mi diye soruyoruz. Çünkü burada Kocaeliler, Derinceliler çok büyük mağduriyet yaşıyorlar. Bakın şu anda Körfez'de bu 36 liman var ve limanlar genişledikçe genişliyor. Onlardan birisi Safiport. En yakın sürede büyük ihtimal Körfez'de büyük deniz kazaları olacak. Kimyasal maddeler ortalığa saçılacak. Demedi demeyin. Bakın D100'de yeni tır kazaları olacak. Demedi demeyin. Bunlar yakın gelecekte olacak işler. Çünkü açgözlü, hırslı tüccarlar limanlarını genişlettikçe genişletiyor. Ve sonunda insan sağlığına aykırı bir durum çıkıyor ortaya. Aynı zamanda bakın şu anda bu cuma günü meclis olağanüstü bir şekilde toplanıyor Gazze için. Ne oluyor biliyor musunuz? Bu limandan, Safiport limanından soykırımcı İsrail'e gemiler gidiyor. Bu tırlar o gemilere malzeme taşıyor bakın. Zim firmasının Bütün nakliye işleri buralardan yapılıyor. Yani mecliste Gazze'deki soykırım için olağanüstü toplantı oluyor. Biz de Ankara'ya gidiyoruz. Ve fakat Kocaeli Derince'de soykırımcı İsrail'e mal taşıyan gemiler buradan hareket ediyor. Safiport Limanı'nın İsrail Aşdod Limanı ile anlaşması var arkadaşlar. Bunları bilmiyor muyuz biz? Ve bu yüzden şu anda çok büyük bir ikiyüzlük sesleniyor. İktidara buradan sesleniyorum. Mecliste olağanüstü toplantı yapacağınıza Safiport'taki bu ticareti durdurun. Limanlardaki bu ticareti durdurun. Milletin gazını almak için, yani biz de bir iş yaptık demek için mecliste olağanüstü toplantı yapmanın bir anlamı yok. Mecliste olağanüstü toplantı yap. Burada da Safiport'ta bakın yüzlerce tır İsrail'e mal taşısın. Böyle rezalet olur mu ya? Böyle rezalet olur mu? Ben buna isyan ediyorum. Yani böyle göstermelik, göz boyayan işler yapılıyor Türkiye'de. Bunu da burada Derince Safiport Limanı'nda ifşa ediyoruz arkadaşlar. Bu kabul edilecek bir durum değil. Evet, ben Ankara'daki olağanüstü Gazze toplantısına da katılacağım. Ve bütün bunları tüm Türkiye'de bilsin. Çok net bir şekilde bu liman hem Kocaeli'ne zarar veriyor hem de soykırımcı İsrail'le ticaret yaparak insanlığa zarar veriyor. İtiraz edebiliyorlar mı biz bu ticareti yapmıyoruz diye? Marla Bal gemisinin bu limandan kalkıp İsrail Aşdod gemi limanına gittiğini ispatlayan benim arkadaşlar. Boş yere konuşmuyorum ben. Burada protesto gösterileri yapılıyor ve buna rağmen Safiport devam ediyor. Hakan Safi devam ediyor. İşte bir takım futbol takımlarına sponsorluk yaparak, para vererek insanları susturduğunu, belediyeleri susturduğunu düşünüyor. Hayır, öyle bir şey yok. Bakanlık da buna susmamalı. Yani 3-5 tane takıma sponsor olarak ondan sonra Körfez'i mahvedecek. Kocaeli halkına sesleniyorum. Bakın, Kocaeli halkına sesleniyorum. Burada mesele Safiport'un falanca takıma sponsorluk yapıp yapmaması değil. Yaşadığınız yer Kocaeli'yi mahvetmesi, trafiğini mahvetmesi, Körfez'i mahvetmesi. Bütün bunları biz burada ifşa ediyoruz. Parti il yönetimimizle geldik. Burada Derince il yönetimimizle geldik ve bu felaketi burada ifşa ediyoruz sevgili arkadaşlar. Bunu da tüm kamuoyuna buradan duyuruyorum. Safiport'un yaptığı resmen çok büyük bir hatadır. Kabul edilemez. Buna göz yuman bakanlık kabul edilemez bir işe imza atıyor. Kocaeli Derince Safiport Limanı'ndan herkesi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.